Babam, yine seni anlatıyorum herkese. Dağ gibi şerefli bir babam vardı diyorum. Belki duyarsın kara topraktan sesimi. Oy benim hasret kokan, toprak kokan babam. Sabah ezanıydı, hastane kapısında can verdi benim babam. Üzerine örttüler, baban öldü dediler. Ölmedim babam, kalbe gömülen ölmüyor. Dostlar muhabbeti kesince anladım babasız kaldığımı. Üzülme, elbet kavuşuruz babam. Otuz yıl oldu seninle, hiç resmimiz yok babam. Fotoğraflarımızı yapıştırıyorum her yere. Senin adını yazdım. Kabrine bir kırmızı gül diktim. Öyle dağ gibisin ki mezarından bile bana güç veriyorsun babam. Oy babam, benim toprak kokan babam. Az kaldı, elbet kavuşacağız babam. Oy babam, babam.